Herkese merhaba arkadaşlar, Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman dizi setine girerken İtalya'da görüntülendi ve bu görüntüleri hayranları tarafından paylaşıldı. Ben de bu görüntüleri size için video halinde bir araya topladığım yakışıklı ve başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalından paylaşıyorum ve paylaşmaya da de devam edeceğim. Can Yaman'a dair her şeyden en önde haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutun. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilikse benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.